Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab Resulullah, meded ya Meşayih Destur. Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani, meded tarikatuna as-suhbe vel hayr fil cemiyye. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kul ca'el hak ve zehekal batıl innel batile kâne zehuka. Allah Azze ve Celle buyuruyor Kur'an'da, hak geldi, batıl silindi gitti. Batılın hiçbir hükmü yok. Bu hak daim zahir olur. Hiçbir zaman yani bir gitti bit, bitmiş gibi görünse bile sonunda galip o gelir. Ondan sonra öteki bu batıl olan yaramaz olan şeyler silinip gider. Bu insanlar bir ara zanneder ki artık biz batıl olan insanlar hakkı bitirdik, bir şey bırakmadık diye zanneder. Sonra bir bakar kendiler silinip gitmişler. İşte bu en büyük misal gittiğimiz memleketlerde bu Buhara, Samarkand, o Mavera-ın Nehir derlerdi. Oradaki İslam ülkeleri, o mübarek yerler, onlar sahabeler fethetmiş oraları. Onların bereketiyle medeniyet güneşi oraya doğmuş. İslam güneşi hakiki bizim esas itikadımızın, Peygamber Efendimizin hak yolu olan binlerce, milyonlarca alimler çıkarmışlar oradan. Bir ara işte e, Moğol belası gelmiş. Orada silip süpürmüş. Şimdiki de bir sel gibi gelmiş. Ne ev bırakmış, ne cami bırakmış, ne türbe bırakmış. Dümdüz etmiş. Hiçbir şey kalmamış. Bitti dedi yani bu şey artık burada bir şey olmaz diye deyince Allah Azze ve Celle'nin iradesi, kelamı haktır. Daha sonra onlar bitti. Zahak oldu, hak çıktı. Hatta onlar bir Zaman sonra onlar bu defa İslam'a hizmet etmeye başladı. Gene hak, gene e, İslam nuru oradan gene çıktı. Ta ki gene bu yüz sene önce şeytanlar gene orayı istila etti. Allah yok dediler, din e, yaramaz dediler, şey yaptı, her şeyi yasakladılar. Allah'a şükür şimdi gene maşallah her taraf eskisinden çok daha iyi, gene hak zahir oldu. Onun için yani bu dünyanın haline bakıp da ümitsizliğe kapılmak olmaz. Çünkü mümin iman olan insan Allah Azze ve Celle'nin buyurduğunu dinleyecek, inanacak. İman odur. Hak geldi, zahik, batıl zahik oldu. Silindi gitti, ezildi, çöpe atıldı. Bu e, batıl hiçbir zaman yükselmez, hiçbir zaman iyi olmaz. Her zaman kötüdür, her zaman necistir, pistir demek. Onun e, yükselmesi imkansız. Bu insanlar için bazen insanlar ümitsizliğe kapılıyor. Dünyadaki zulümden, şeyden dolayı ona sakın şey yapmasınlar. O muhakkak silinip gidilecek, gidecektir. Onun için bu büyük bir, en büyük e, biz o taraflara tabi duyardık ama nasıl bir şey olduğunu tahmin etmiyorduk. Gidince yerinde görünce çok daha e, çok daha e, emin oluyor insan nasıl bu böyle bu gibi şeyler yeniden kalksın olsun diye oluyor işte. Allah'ın e, ol dediği olur, olma dediği olmaz. Allah'ın e, iradesine karşı kimse gelemez. Allah'a şükredin ki siz hak taraftasınız. Batıl tarafta olmadığımıza Allah'a şükürler olsun. O en büyük nimet budur inşallah. Allah daim hakkın e, zaferini göstersin bize gene inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.